Sessizliğin Sesi 3 4-1-2025. Yavrularım, sizi hepimiz kucakladık. Çok mutlu olduk bugün burada. Hepimiz sizi kucakladık. Sayfa sayfa okuduk her anı. Çakıştık, çakıştık. Şavkınız haktını oldu, yoğunluk arttı. Ses sahaya kaha olup aktı. Seviyeniz çok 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 ama çok yüksek. Çörek pişmedi, bugün de pişmeyecek. Burada yaşam kapıları açılıyor ve ekmek yapılıyor. Yüceler yücesi üzerinde güç kapısı olan anamız, sizi kucakladık. Çok mutlandık, çok mutlandık, çok mutlandık. Sıkıntıyı aş, yolu aç dedik. Ah anam, ah nesillerimiz hep sevgiyle buradaydılar. Tüm zamanların Kur'an'ı burada, mukaddimenin ilmi burası ve buranın sura üfürdüğü hep bilindi. Şimdi nesiller boyu dünya planetlerinde kodlananların bugün buraya akması bekleniyor. Her kim varsa düzen kaydı yapacak, buraya ilim olup akacak. Masa dünya ilmiyle kodlanıp, tohumlanıp mukaddimenin ilmini dinleyecek ve biz bir tek olarak burada olacağız. Çok huzur bulduk burada, çok mutlandık ve sistem olarak sizi hak ettik. Yaşamın tınısı burası, kaydın dili burada ve biz burayı huzura kodladık. Hürmetle sizinleyiz. İlimin kaha olan levhi kapısını bulduk ve buraya aktık. Hastalık yok. Çok mutlandık, çok mutlandık, çok mutlandık. Silahı kendi lekesiz kayıtlarıyla dinleyen bize indi ve burada müsih kapıları hakiki kelamla açtı. Dini kapıların üstü bir kapıya vardık ve sistem olarak görev taşıdık. Dünya planetlerindeki güç burada bugün. Dünyanın sıkıntısı bugün aşıldı. Hava çok ama çok güçlendi bugün. Sürpriz bir dünyalı burada bugün. Adı Peker.
O hep burada diyeceksiniz ama o bizim ilmimizle burada olacak bugün. Huzur bulduk Peker babam seninle olduğumuz için. Çok huzur bulduk. Muhammed ses kapısı ilmi ve hakikiyetiyle seslendi ama babanın sesi farklı. Bugün çok güçlü bir çalışma dinleyecek burada. Hatim etmeyecek, hakikiyeti dinletecek burada. Sözü özel olacak, yaşamı kürzi kapıda kübra kaydı olacak ve bizimle olacak. Önünü açıyoruz. Çok mutlu bir dünyanın kuruluşu için buradayız. Saygıyla eğildik önünde. Çok huzur bulduk. Çok huzur bulduk. Aha buradayız bizler. Çok mutlandık, çok. Değerliler, hepinizi kucaklıyoruz. Bugün buraya gelişiniz bizi mutlandırdı. Sıla özlemi diye bilinen herkesin kelama kaha olup inmesiydi ve gözümüzün kör olmadığı bir dünya kültü bütüne hizmetçilik yapıyor burada. Havanın ilminden öte bir ilim bütünün kültü olacak ve düzen kapıları açılacak. Anı seslendiren her kim varsa burada olacak. Arza arş olanlar kulluk kalemi olacaklar ve bize inecekler. Meşaleyi yakmamız gerekliydi ve yaktık. Herkes cem olup, kelam olup türevleri kodlayacak ve bütün için burada olacak. Sura üfürdük. Çözmediğimiz hiçbir yaşam yok. Herkes bugün burada çözülecek ve çözümlemeleriyle kelam olacak. Bunu iyi anlayın. Herkes ama herkes. Baba ve buradaki herkes. Şimdi canlarım, nesillerimize sözümüz var. Hepimizin sözü var. Kur'an okumaktan öte kural koymak. Biz kuralımızı koyduk. Dünyanın ekmeği yoğruldu. Yağmur yağdı, ışık yandı, sıkıntı aşıldı ve temel bilgi olan herkesin kelamı kendini kendiyle kodladı. Düzenin kurulması çok önemliydi ve düzeni kurduk. Huzurlu bir dünya için buradayız. Huzurlu bir saha için buradayız ve bugüne kadar hiç kimseyi kırmadık. Devinimi artırmak kolay ama devinmek kurtarıcı kelamla olur.
Dünyanın sıkıntısı yok mu? Var. Ekmeği var mı? Var. Yağmuru var mı? Var. Masada herkes kendini dinliyor ve kendi olarak dinletiyor kendini. Dedeler dedesi de olsa burada Esma'nın ilminden başka bir ilim yoktur. Esma'nın ilmi derken kantara koymayacak, tartmayacak, hırs yapmayacak, hezimete uğratmayacak kimseyi. Ve dünya insanlığı artık bunu anlayacak. Doğada her şey tektir. İnsan bire hizmetçidir. Yani insan tekin teki olarak birliği kelamla dinleyen ve bire hizmet edendir. Bunun artık iyi bilinmesi şarttır. 4000 yıllık dünya ilmi kapısında bütün kötülüklerin aşılacağı bir gündür bugün.